Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün size yine bir kalem tanıtacağım ama bu bildiğiniz gibi bir kalem değil. Marka olarak dünyayı sarmış birçok kişinin gözdesi olan bir kalem. Stabilo Boss markasından, Stabilo markasından bahsedeceğiz. Markanın Boss ürünü olarak ürettiği işaretleme kaleminden bahsedeceğiz. Çok fazla vakit kaybetmeden videoya geçebiliriz arkadaşlar. Bu kalem arkadaşlar Stabilo markasının ürettiği bir kalem. Çok rağbet gören, çok ilgi gören bir kalem. Öyle ki Instagram'da ve diğer sosyal medya gruplarında birçok kişinin kalem köşesi olarak ya da kırtasiye ürünü olarak sergilediği, gösterdiği, videosunu çektiği, hatta fotoğraflarını paylaştığı bir ürün. Stabilo markası basit bir marka, basit bir fabrika değil. Geçmişi 150 yıldan daha eskiye dayanmaktadır. 1855 yılında şirket Almanya'da kuruldu. Bugün 3000'den fazla çalışanı var. Almanya'nın dışında aynı zamanda şu anda Malezya ve Çek Cumhuriyeti'nde de fabrikalarda üretim yapmaktadır. Stabilo'nun şirket kültürü olarak en önemli özelliklerinden bir tanesi inovasyondur. 1875 yılında ilk renkli kalemi piyasaya sürerek bu sektörde dev ve öncü olacaklarını kanıtladılar. Kullanıcılarına işlevsel ve heyecan verici bir yenilikle renkli kalemler piyasaya girmiş bulundu arkadaşlar. Aynı zamanda 1927 yılında kozmetik sektörüne de adım atarak ilk göz kalemini üreten şirket Stabilo'dur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, konumuz olan Stabilo Boss'a gelirsek, Stabilo Boss'un dışında farklı Stabilo Cool olarak da fosforlu kalemleri, işaretleme kalemleri var. Ama bugün Stabilo Boss'u işleyeceğiz arkadaşlar. Ben gerçekten bu kalemin dünyada bu kadar popüler olduğuna, birçok kişi tarafından ilgi gördüğüne, koleksiyonları yapıldığına inanamadım. Ama biraz araştırma yaptığınız zaman, blogları, Instagram sayfalarını incelediğiniz zaman birçok kişinin, hatta fenomen olmuş kişilerin Stabilo Boss ürünlerini kullandığını fark edersiniz arkadaşlar. Renk skalası inanılmaz, bir sürü rengi var. Fosforlu ve pastel renk olarak seçeneklerini piyasaya sürmüş. Birçok diğer rakiplerine göre öncü olmaktadır arkadaşlar. Stabilo markası Stabilo Boss'u 1971'de piyasaya sürdüğünde dünyada daha fosforlu kalem yoktu arkadaşlar. Evet, ilk fosforlu kalemi piyasaya süren Stabilo Boss'tur. Şu anda gezegenin her tarafında, dünyanın her yerinde en çok satan fosforlu kalem Stabilo bir liderdir arkadaşlar.
Stabilo Boss birçok öğrencinin, birçok yetişkinin, birçok evin ve hatta birçok ofisin hala bir numaralı kalemi olma özelliğini korumaktadır arkadaşlar. Şu anda bunu kullanan ya da ileride kullanacak arkadaşların kullanıcı deneyimlerini yorumlara yazarsa biz de farklı fikirlere sahip olabiliriz. Lütfen yorumlara bu kalemle ilgili deneyimlerinizi yazarsanız sevinirim. Bu kalem hakkında bahsedeceklerim bu kadar. Eklemek istediğiniz bir şey olursa yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.